Bugün mutfağımızda zeytinyağlı barbunya hazırlıyoruz. beş yüz gram taze barbunya, kuru soğan, iki adet havuç, patates, domates salçası, zeytinyağı, toz şeker, tuz, bir litre sıcak suyumuz var. Taze barbunyaları ayıklayıp üzerini geçecek kadar su ekleyip orta ateşte on on beş dakika haşlıyoruz. bir çay bardağı zeytinyağını tencereye alıyoruz. Yemeklik doğranmış bir büyük soğanı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. iki havucu yarım ay şeklinde bir patatesi de küp küp doğrayıp tencereye ekliyoruz. Sebzeler hafif yumuşuncaya kadar kavurmaya devam ediyoruz. Domates salçasını ekliyoruz. Salçanın rengi ve kokusu ortaya çıkana kadar iki üç dakika daha kavuruyoruz. Haşlanmış barbunyayı tekrar tencereye alıyoruz. bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz serpiyoruz. Sıcak suyu ilave ediyoruz ve tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Zeytinyağlı barbunya, yumuşacık dokusu ve sebzelerin dengesiyle gerçek bir klasik. Hepinize afiyet olsun.